Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, Plan Bütçe Komisyonu değerli üyeleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bakanın sunumunu ben baştan sona dinledim. Sunumda çok şey var. Teknoloji yaratması var. İçişleri Bakanlığı'nın onu anlattı. İşte 800 bin dolarlık şeyi 150 bin lira yaptık biz kendi personelimize dedi. İnsansız hava araçları var, SİHA'lar var. Bak birçok şey var. Ama insan yok. Sayın Bakan'ın sunduğu bütçede. İnsan yok derken kimden bahsediyorum değerli arkadaşlar biliyor musunuz? Polisten ve jandarmadan bahsediyorum. Polisin ciddi sorunları var. Jandarmanın ciddi sorunları var. Onunla ilgili çok şey beklerdik. Onunla ilgili hiçbir şey yok. Ne sorunu var polisin? Hani o uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele ediyor ya Sayın Bakan. İşte terörle mücadele ediyor ya, asayişle yaptığımız mücadele ediyor. Onu yapanlar birileri. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bünyesindeki polis yapıyor, Jandarma Genel Komutanlığı'nın bünyesindeki jandarma yapıyor. Poliste amir tahakkümü var. Poliste vekaletle iş görme var. Meslekte yükselme neredeyse mümkün değil. 12-12 mesai sistemi var. Maç angaryası var. Türkiye'de en çok intihar eden meslek hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Polislik mesleği. Hayatının baharında genç bir çocuk polis olacağım diye giriyor ve intihar ediyor. Bu çocukları intihara sürükleyen sebep ne? Bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı? 3600 ek gösterge polisle ilgili söz verdi. Herkes söz verdi. 3600 ek gösterge hallolmadı. Yani insan yok derken bundan bahsediyorum. Jandarma Genel Komutanı sanırım burada yok ama komutan yardımcısı var. Jandarmada astsubayın problemi var. Uzman jandarmanın problemi var. Sözleşmeli uzman çavuşun problemi var. Astsubay emekli olduğunda, subay emekli olduğunda %70 alıyor maaşının, %70'ini alıyor. Astsubay emekli olduğunda %50'sini alıyor. Sözleşmeli uzman çavuş üniformasıyla emekli olamıyor. Beylik silahı alamıyor. 6000 sayılı kanunla emekli edilenler en düşük seviyeden devlet memuru olarak çalışmak zorunda bırakıldı. Bunların bu problemlerin çözülmesi lazım. Yani burada öldüklerinde, şehit olduklarında arkasından gözyaşı döktüğümüz, işte bizim çocuklarımız rahat uyusun diye onların çocukları babasız kalan vatan evlatlarının, polisin, jandarmanın özlük haklarıyla ilgili hiçbir şey yok burada. Uzman jandarmanın, ben her bütçede söylüyorum, bu çocuklar Jandarma Genel Komutanlığı'nda uzman jandarma okulundan mezun oldu. Bunların intibakları niye yapılmıyor? Subayın intibakını yaptık, astsubayın intibakını yaptık. Bunların intibakı niye yapılmıyor?
Ve bunlar astsubayların görevlerinde çalışıyor. O görevleri yapıyorlar ve astsubay olmak üzere uzman jandarmalar alındı. Bu çocukların 20 bin uzman jandarmanın problemi çözülmedi. Yani öl dediğinde bir emirle ölüme koşan bu vatan evlatlarının sorunu bu mecliste çözülemiyor. Bu bütçede her şey var, polis yok, jandarma yok. Bizim öncelikle eğer çözeceksek uzman jandarmanın, sözleşmeli uzman çavuşun, polisin, polis memurunun sorununu çözmemiz lazım. Yani siz bu bütçeye geldiğinizde evet biz 3600 ek göstergeyi polise getirdik. Uzman jandarmanın intibakını çözdük. Bir kereliğine uzman jandarmaları astsubay çavuş rütbesinden mesleğe başlatacağız ve onların statü problemini çözeceğiz demeniz lazım. Biz bunları duymak istiyoruz. Dolayısıyla mevzu teknoloji, SİHA, İHA hepsi vardı. Bu İHA'yı, SİHA'yı kullanan, bir emirle ölüme giden jandarma niye yok? Uzman jandarma niye yok? Polis niye yok? Polisin özlük haklarıyla ilgili bir şey niye yok? 12-12 çalışma var mı mesela? Devam ediyor mu? Yani biz polisten çok şey bekliyoruz ama polisin çalışma koşullarıyla ilgili ne yapıyoruz? Ben en son hatırladım, Manisa'da mesela 12-12 vardı. 12-12 çalışma polisin sosyal yaşamını bitiriyor. Düğüne gidemez, bayrama gidemez, ailesiyle yemek yiyemez, çocuğuna vakit ayıramaz 12-12 çalışan polis. Bu devam ediyor mu? Bunları paylaşmak istedim. Yani burada çözülmesi gereken sorun bu. Bir de iki sizin personeliniz demeyeyim de İzmir İl Emniyet Müdürü Hüseyin Aşkın'la ilgili pozitif bir şey söyleyeyim. Ben İzmir Milletvekiliyim. İzmir İl Emniyet Müdürümüz gerçekten asayiş konusunda birçok konuda çok doğru çalışmalar yapan gerçekten devletin müdürü. Onu takdirle karşıladığımı burada sizin huzurunuzda belirtmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Murat Bakan.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Süreniz doldu. Sağ olun. Şimdi Sayın